Merhaba arkadaşlar, ben Atan GameLover'dan herkese selamlar. Oha köy demeyeceğim çünkü biliyorum burada bir köy olduğunu. Daha demin oynamıştım fakat oha FPS bir maldı. Oha FPS mallıyor. Neyse, burada bir köy olduğunu biliyorum. Hatta bazı kalelere falan girdim. Ondan da buradan neler çıkacağını falan biliyorum. Gidip alayım. Şimdi hemen gidip kalelere gireceğim. Ya da ilk önce bir ağaç falan keseyim. Şu ağacı kesebilirim mesela. Arkamdaki creeper patladı. Yok, önümde patlamış. Beyler demek ki ne anlıyoruz? Peaceful'da değiliz. Hop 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 hop. Alayım onu. Çat çat. Hop hop. Çat. Çat. Hoppa. Abo. P. P. Oye. P. Ne topladım be. Neyse bu yeter ona. Okey. Gidelim şimdi kalelere girelim. O ne lan? Neyse. Kent Error. Bu köyün mimarisine hasta oldum. Nerede lan kaleler? Aha dur, orada şey var. Tahtadan yer var. Burayı ben de görmemiştim. Ha bak kaleler orada. Sağ alt tarafta. Bu ne lan? Bunu ben de görmedim. Ha hatırlıyorum. Bunlardan demir kılıç falan çıkıyordu. İşte bakın bu adam demir kılıçlı. O yüzden içerisinde demir kılıç falan var. Evet bakın var. Dayı ben bunu alsam oha yatak. Ben bunu alayım. Hatta bunu da alayım. Siz takılın kafanıza göre, olur mu? Adamsın dayı.
Görüşürüz. Evet, şöyle nasıl gideceğiz? Evet, öyle. Doğru yoldayız gençler. Allah, baltayı attım. Devam ediyorum. Squidlerle aynı yerdeyiz. Yüzüyorum. Bu ne lan? Bu kılıç ne oğlum? Saçmaladı. Neyse. Ha şimdi. Veya buraya girmek biraz zor olacak. Ben şunu kırabilirsem diyecektim, kıramadım. Sen kime daldın oğlum? Bunu kırmazsam kötü şeyler olacak. Ki dediğim gibi oldu. Oha beyler, ikiye tek olmaz. Ayıp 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 be. Kır şunu, kır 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 kır. Abi yoksa. Uy. Kırıl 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 kırıl, ne olur kırıl. Oh, kırıldı. İnek şuradan. Evet, devam ediyorum. Tam yanımda galiba. Uy. Çıkmış beyler, değişmiş. Bunlar yoktu bende. O elmas falan. Like a boss. Uzak. Oha, iyiymiş. Bir elmas daha çıktı. Şuna gireceğim. Oha la. Buna kırılıyor mu? Lo kırıl. No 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 no. Güzel. Tam sol tarafımda ya da onun bir yanında. Onun bir yanında tabii ki. Bu ne lan? Ha, bunu biliyorum. Ya hepimiz kardeşiz beyler yani, şimdi şunu şurasında bir altının lafını mı yapıyorsunuz ona? Oha, ezberlemişim artık. Neyse, az cobblestone kasak. Çok güzel şeylerim var.
Yürüme sesi falan duydum ama neyse. Ben köye geri dönüyorum o zaman beyler. Köyümüze gidelim. Hadi. Neyse tamam. Copyright diyeceğim. Evet, gidiyorum köyüme. Köyüme gidiyorum. Kimin ihtiyacı var ki o lanet olası temple mı deniyor? Ne deniyor onlara lan? Kalelere. Şu kumdan kalelere. Adı üstüne kumdan kale. Orada mı yıkılır? Şaka şaka. Onlardan güzel şeyler çıkabiliyor. Onlardan da bulursam hani girmemezlik yapmam. Hangi eve girsem? Oğlum bu ne ya? Böyle mimari mi olur? Neyse bu ev. Aa. Bakayım istediğim ev mi? Evet, bunlar değil. Ha, iyi. Tamam. Heh! Şu ev olabilir mesela. Bu evin kapısı nerede? Ha. Oğlum bu ev düzgün, hayret. Ha. Alalım şunları. Aa, crafting table varmış. Hop. Oğlum dur. Hop. Hop. Hemen yerleşelim. Şuraları kıralım. Dayı nasılsın? Ve kırıldı. Kazıkçı! Öl geber. Hemen yatağımızı atalım şuraya. Home Sweet Home. Evim güzel evim. Heh, şimdi şunlardan yapabiliriz o zaman. Stone Shield. Bu olabilir. Tabii ki neden olmaz. Zaten yapılır. 2, 5, 6. Oha, ondan yapayım. Şundan yapabilirim. 2, 5, 6. Ha. Ben bunu yapayım o zaman. Ne son? O yapayım ben bunu yapayım. Daha hemen şu anda yapayım. Daha bak yapıyorum. Şöyle miydi? Nasıldı? Batırdım. Ha. 3'e 3 tamam. Şu yok. Gel bakayım. Wow. Oha. Neyse. Bir de hemen shield yapalım.
Bu da mı böyle değil ya? Hay Allah'ım yarabbim. Git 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 git. Git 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 git. Sen kal. Sen kal. Git. Ok yayın var sanki. Git. Git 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 git. Sen kal. Şöyle git git git. Sen kal. Sen de git. Sen de git. Sen kal. Hatta şöyle. Okey. Savaşa hazırım. Ama neyin savaşı? Oğlum siz çok yazıkçısınız ya. Geber o yüzden. Öldü. Öyle öldü öldü. Bu sefer bayağı odun toplayacağım. Bir bassın da. Yattım. Bayağı odun toplayacağım. Kendime güzel bir ev yapacağım. Ha, onu söyleyeyim. Oha. Beyler evde parti marti yok. Ne yapıyorsunuz siz? Dur sen kimsin? Bekle. Hacı dayı bekle. Sen. Beyaz önlüklü olun arkadaş, bekle. Beklemeyen bekle. Gitme bir yere. Bak gidersen seni öldürürüm ha. Heh, amcam benim amcam. Ver lan emerald'ımı. Amca sen burada kal, tamam mı? Arkadaşlar burada bitirelim videoyu. Yeter bu kadar. Amca sana da kaldı. Evet ben hem ev yapacağım. Biraz da düzenleyeceğim evlerimi falan. Sonra geri döneceğim. Geri döneceğim derken ikinci videoda görüşmek üzere. İyi günler.